Banka kutuları bu görevde yukarıda. Görmüş olduğunuz gibi 1 ve 2. Burada olmak üzere 2 adet kutu var. Şurada kutu var mıydı bir bakalım. Bir kutuyu şimdi çalalım arkadaşlar. Rob safe diyoruz. Üzerine basıp üzerine mouse kaydırıp Rob safe diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi banka şu anda soyuluyor. 167.000 dolar kazandık. Bazen kutu boş kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi gidelim petrol istasyonunu soyalım. Rob Station. Görmüş olduğunuz gibi buradan da 40.000 kazandık. Şimdi diğer para kazanma, yasal para kazanma yöntemlerinden biri de bazı ekipmanları satın alarak şu turuncu gözüken yerlerde çalışmak. Şimdi o bölgelere hareket edelim arkadaşlar. Evet, bölgeye vardık. Şimdi bir takım aletler satın alacağız. Iron Mine, Coal Mine, Copper Mine için farklı aletler lazım. Petrol çıkartmak için farklı aletler lazım. Şimdi buraya ne yakınmış? Oil Processing Plant var burada. Buy Oil Processing License var. Tıklıyoruz buna arkadaşlar. 25.000'e satın aldık. Process Oil diyoruz. Burası tabi şu anda petrol mevcut değil elimizde. Petrol almak için Oil Deposit'e gidiyoruz arkadaşlar. İlk başta burası sadece işleme merkezi. Tool Shop'a geliyoruz. Şu anda göstermelik bu tool'ların bir kısmını satın alacağım. Çeşit çeşitli yerlere gideceğiz. Siz tabi sizin için ihtiyaç olan hangisi ise onu alırsınız. Jackhammer alamıyormuşuz. Hatchet alabiliyormuşuz. Evet. Petrolü çıkarmak için ikiye basıyorsunuz. Ve buradan Shovel görüyorsunuz arkadaşlar. Shovel'ı seçtiğiniz zaman use diyorsunuz. Bu petrol bulmak için geçerli. Görmüş olduğunuz gibi bazı hareketler yapıyor ve you got 100 falan diyor. Üzerinizdeki taşıyabileceğiniz miktar sınırı dolana kadar ve Şimdi tabii üzerinize taşıyabileceğiniz sınır limitli, o yüzden kamyon kullanmanızı tavsiye ederim. Malları kamyona veya aracınıza yükleyebiliyorsunuz. Bunun için driver'dayken, yani sürücüdeyken T tuşuna basın. Oil'ı seçin. Üzerinde hangi madde varsa 14 diyor arkadaşlar. 14x var. Bu da adedi gösterir. Drop item diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi <laughs> bir daha tıkladığınızda yüklenmiş oluyorlar. Biraz daha ondan sonra yine gidip bu şekilde 10 tane ham oil, yani o ham petrol bir tane şeye dönüştü. Şimdi geliyorsunuz. T'ye basıp tekrardan oil barrel tabii ki bırakın, 15 kilogrammış, bayağı bir ağır. Drop diyorsunuz. Geri kalan oil'ı almak için 10 tanesini üzerinize alın. Process oil deyin. Sonra yine araca gelin. T'ye basıp oil barrel'ı drop deyin. Geri kalan evet, üzerimizdeki şimdi yakıtları satabilmek için Oil Barrel Dealer'a gideceğiz arkadaşlar. Buradan satış yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi sol üst köşede. Şu anda bulunduğumuz Resource Mineral Dealer'da diğer ham maddeler için topladığımız diğer ham maddeleri satabileceğimiz yerdir arkadaşlar. Bölgeye doğru gidiyoruz. Evet, Oil Dealer'a vardık arkadaşlar. Üzerine geliyoruz. Dealer'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tanesine 20.000 dolar satıyor ki iyi bir paraya satıyoruz, yani 20.000 dolar iyidir. Sell diyoruz. Evet, 20.000 dolar kazandık. Şimdi geri kalanını da sırayla yine arabamızdan topluyoruz. Bakalım iki tane kabul edecek mi? Evet, iki tane aldı. Dealer'a tekrardan gidiyoruz. Satış yapıyoruz. İki adet seçiyoruz. 40.000 dolar. Yalnız ham olan petrol için herhangi bir şey yapılmıyor. Onu da bir şekilde artık elinizden çıkartacaksınız. Üzerimizde görmüş olduğunuz gibi bir takım yine 4 kutu petrol var.
Arkadaşlar, benzer işlemleri diğer alanlarda da yapabildiğiniz gibi bir diğer para kazanma yöntemi de uyuşturucu çıkartmak ve işlemektir. Uyuşturucu işlemek için kırmızı alanlara gitmeniz lazım. Mesela Cannabis Field, Methadone Addict falan filan şeklinde bir takım kırmızı yuvarlaklı göz şeyler var. Soru işareti olanlar hemen işlemeden satabileceğiniz yerleri temsil ediyor. Normal yuvarlak olanlar ve görmüş olduğunuz gibi çizgi çizgi olanlar uyuşturucuyu toplayabileceğiniz tarlaları ifade etmektedir. Ve en son olarak da bunları işleyebileceğiniz yerler ise gang area'da mevcuttur. Bunun için de herhangi bir gang oluşturmanız gereklidir. Mesela kanabis toplama için gidelim biz. Kanabisin yeri burada ve işaretliyoruz. Buradan alacağımız uyuşturucuları aşağıdaki gang area'ya gidip buradan işletip daha sonra da sell cannabis denilen yerden uyuşturucu şeylerine satacağız. Mafya mıdır artık nedir bilmiyorum da. Ve bu şekilde satışı gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi biraz sıkıntılı işlemdir. Polis sizi yakalarsa tutuklar. Ve 3 tane yere gitmemiz gerekiyor. Ve hareket edelim hadi. Evet. Şimdi Cannabis Field'a geldik. Şu anda uyuşturucu toplayacağız buradan. Görmüş olduğunuz gibi hareket ettiğiniz anda Gathering yazıyor ve Unprocessed Cannabis kapıyoruz. Bu dalların oraya sıkışıp şöyle hareket edebilirsiniz. Yerde sürünerek gidersiniz. O da bir yöntem. Bir bakalım. Fazla bir değişkenlik yok. Bu şekilde dolanacaksınız. Üzerinizde olana kadar veya taşıyabileceğiniz maksimum kapasiteye gelene kadar böyle dolanmanız gerekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz sıkıntılı bir işlem ama yavaş yavaş topluyoruz. Hemen şu anda maksimum kapasiteye geldik. Bunları işleyebilmemiz için görmüş olduğunuz gibi gang area'lar var. Burası mefedefrin alanıymış. Gang Area 1 ise cannabis, crystal meth dedikleri uyuşturucu işleyebileceğimiz alan. Bizim uyuşturucu işleyebilmemiz için kanabisin olduğu Gang Area 1'i ele geçirmemiz lazım. Ve oraya doğru hareket ediyoruz. Evet, gang bölgesine vardık.
Şimdi üzerimizdeki cannabisleri işleyebilmek için Cannabis Drug Processor License alıyoruz arkadaşlar. Bedeli 10.000 dolar. Satın aldık. Şu anda bunu işleyememizin sebebi bu bir gang oluşturmamış olmamız arkadaşlar. Üzerimizdeki parayı bir kontrol edelim. Üzerinde 256.000 mevcut. 5'e basıyorsunuz. Eğer herhangi bir gang varsa ona katılabilirsiniz. Eğer yoksa kendiniz oluşturabilirsiniz. Şu anda ben kendim oluşturacağım. 250.000 civarı vardı. Create gang diyorum. Test diyorum arkadaşlar ve create diyorum. Şu anda gang oluşturduk. 50.000 civarı bir para gitti. Şu anda oluşturduktan sonra bir de şunu yapmanız lazım. Burayı ele geçirmeniz lazım. Capture flag diyoruz. Burayı ele geçirmeden uyuşturucu işleyemiyorsunuz. Şu anda burayı ele geçirdik. Yok, olmadı. Yine capture flag diyoruz. Evet. Sağ üstte gözüküyor. Gang Area 1 has been captured by test. Şimdi process cannabis gözüküyor arkadaşlar. Process cannabis diyoruz. Şu anda 15 tane cannabis üzerimizdeki 3 cannabis'e indi. Başka cannabis mevcut mu? Unprocessed. Bir tane kalmış. O önemli değil. Biz sadece göstermelik amaçla bunu yaptığımız için daha fazla bir şey yapmıyorum. Bir de buradan şöyle bir imkanınız var. Kutuya bakıp Gang Shop diyorsunuz. Gang Shop dediğiniz zaman gördüğünüz gibi burada bir takım silahlar mevcut. AK-47 alabiliyorsunuz buradan. Veya diğer silahları aynı şekilde buradan satın alabilirsiniz. Mesela ben bir medic kit alayım. Ne olur ne olmaz. Buy dedim. Direkt üzerime geldi buradan aldığım için. Mesela daha farklı bir şey almak isterseniz, atıyorum ki GPS almak istediniz. Buy dedim. AK-47 veya Uzi alabiliyorsunuz ama silah çeşitliliği o kadar fazla değil. Ve gördüğünüz gibi kutuya bakıp G'ye bastım ve GPS'imi aldım. Şu anda GPS'im mevcut. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıp Sell Cannabis'ten uyuşturucu satış yapacağız. Burada görmüş olduğunuz Government Convoy şu anda üste döndü. Eğer buna saldırsaydınız ve o aracı koruyan yapay zekaları da vurduysanız araca gidip araçtaki parayı çalabiliyordunuz. Bilginiz olsun.